Şimdi biz zekat hakkında konuştuk eyvallah da bir de zekat vermeyenlerin başına ne gelecek? Mahşerde onu konuşalım inşallah. Ondan sonra bitirelim. Fazla başımızı da ağrıtmayacağım. Buyuruyor ki Rabbimiz Tebarek ve Teala: وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ. O biriktirmiş olduğunuz altın ve gümüşler var ya, وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda vermemiş olduğunuz ve biriktirmiş olduğunuz altın, gümüş, ey Muhammed, onları vermeyenlere, onların zekatını vermeyenlere febeşşirhum, müjdele. Normalde müjde güzel bir şey, doğru mu? Ya işte Ali abi müjdeler olsun sana. Ne oldu hocam, bir şey mi oldu? Hayırlı bir şey mi oldu? Doğru mu? Müjde güzel bir şey. Ben de merak ettim. Ya Allah niye öyle söylüyor acaba? Tefsirine baktım. Tefsirde buyuruyor ki burada Allah o zekat vermeyenlerle dalga geçmek için bu kelimeyi kullanıyor. Febeşşirhum, müjdele onları. Seviniyorlar. Neyle müjdele? Bi'azabin elim. Alçaltıcı bir azapla müjdele. Hadi bakalım. Adamdaki o gülümse hemen gider direkt. Ve son ayet, son ayet. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا. Biz dünyadayken hani altınlarımız vardı ya, gümüşlerimiz vardı ya, dolarlarınız vardı, eurolarınız vardı. Biz mahşerde ateşte hepsini eriteceğiz. Hepsini ateşe dökeceğiz, hepsini eriteceğiz. Cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. İlk önce sizin suratlarınıza vuracağız. Ondan sonra sizin yanlarınıza vuracağız. Ondan sonra sizin sırtlarınıza vuracağız. Neyi vuracak acaba? Dünyadayken biriktirmiş olduğumuz malları eritip ilk önce suratımıza, sonra yanlarımıza, sonra sırtlarına vuracağını söylüyor Allah. Niçin ilk önce yüz? Hepinize bir soru soruyorum ya. Allah niçin sırttan başlamıyor da yüzden başlıyor? Ve elden başlamıyor, ayaktan başlamıyor. Niçin yüzden başlıyor? Tefsire baktığınız zaman göreceksiniz. Çünkü onlara zekat ver dediği zaman yüzlerini ekşiltiyorlardı. Yüzleri. O yüzden biz azaptan ilk önce yüzden başlayacağız. Sonra yandan, sonra sırttan. Niçin sırttan? Çünkü hoca gelip ya zekatlarınızı verin dediği vakit sırtını dönüp gidiyordu adam. O yüzden sırttan başlayacağız.
Hâzâ ve diyeceğiz ki mâ kenestum li enfusikum. İşte bu sizin yüzlerimize vurmuş olduğumuz azap var ya, onlar dünyada biriktirmiş olduğunuz mallardır. Fezûkû. Şimdi tadın bakalım. Mâ kuntum teknizûn. Dünyada o vermemiş olduğunuz malların azabını şimdi tadın bakalım. Dedik, eğer arpalarınızı, buğdaylarınızı biçmişseniz 10 ton varsa 10 ton, 1 tonu Allah'ın hakkıdır. 1 ton çıkmışsa 100 kilosunu Allah'a vereceksiniz. Allah'a dediğim yani kime verilir zekat? Fakire, miskine, yolda kalmışlara, kalbi İslam'a ısınması için bunlara verilir. Ne hanıma verilir son olarak, ne hanıma verilir, ne çoluğa çocuğa verilir zekat, ne toruna verilir, ne anneye verilir, ne babaya verilir, ne de Peygamber Efendimizin soyundan gelenlere verilir. Bunlara verilmez. Şimdi daha fazla konuşacağız ama vaktimiz kalmadı. Allah Subhanahu ve Teala bizi ve bizim zürriyetimizi namazdan ve zekattan ayırmasın ve bizi sahabelerle haşredip peygamberlere komşu eylesin ve ölüm meleğini gördüğümüz vakit buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu deyip çene kapamayı bizlere nasip eylesin.